Anne! Anne!
Çok güzel geçecek abi, merak etme.
Oğlum, bak baban iyileşti. Sapasağlam, dağ gibi arkanda. Oğluna kız istemeye bile geldi. Bugünleri de gördük çok şükür. Hadi oğlum, hadi.
Hoş geldiniz. Buyurun içeri.
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Bu hediyeler yine kızımız için.
Aman efendim ne zahmet ettiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Onları da ben alayım.
Buyurun Kader Hanımcığım, hoş geldin.
Dilan kızım maşallah kuğu gibi olmuş değil mi Hanife Hanımcığım?
Öyle. Ama oğlumuz da pek yakışıklı maşallah. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun, böyle geçin.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bu çiçekler en sevdiklerimden. Çok güzeller.
Senin kadar değil.
Dilan abla, çok güzel oldum biliyor musun?
Ah canım benim, sen daha çok güzelsin.
Değilim. Ben de büyüyünce senin kadar güzel olabilir miyim? Böyle aynı prenses gibi.
Sen zaten şimdiden prenses gibisin. Büyüyünce hayal bile edemiyorum.
Senin elbiseni giyersen belki.
Tamam, ben sana elbisemi veririm, olur mu?
Anlaştık.
Gül de çok marifetlidir. Bugün yine döktürmüş burada da.
Evet, ev yapımı ayranlarımız da geldi.
Al kızım. Efendim, dolma alır mısınız? Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok özür dilerim. İstemeden oldu.
Yani dikkat mi etsem biraz?
Efendim?
Biraz diyorum, dikkatli mi olsak acaba?
Ya istemeden oldu dedim ya.
Ya evet, zaten böyle şeyler isteyerek olmaz ama durum malum.
Böyle durumlarda biraz anlayışlı mı olsak? Hani özür dileyen birine önemli değil falan denir ya hani.
Ama bugün çok özel bir gün ya hani. O yüzden üzgünüm ama önemli.
Kardeşlerimiz de birbirine girdiğine göre bu iş tamamdır.
Öyle görünüyor.
Allah'ım ya özür dilermişmiş. Ay yok bir de dileme. Silsem bunu. Ay yok benim üstümü değiştirmem lazım, böyle olmaz. Neyse boş ver sileyim. Of yani.
Müsaadenizle. Nasip oldu, geldik sofranıza oturduk. Pek güzel hazırlanmışsınız. Elinize, kolunuza sağlık. Birlikte yiyip içeceğiz inşallah. Ağzımız tatlanacak. Lafın gelişi değil ha. İnsan yaşamadıkça barışın tadını bilmezmiş. Burada huzurla içilen bir yudum su bile bir başka. Bizler ne yazık ki bundan mahrum kaldık. Ama artık nihayetinde bugünlerde kavuştuk. İki ailenin barışı da daim olsun. Biz artık akrabayız. Ahd-ı vefa imandandır. Bundan böyle ayrımız, gayrımız bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bu güzel sözlerin üzerine söylenecek pek bir şey yok. Azade Hanım, büyüğümüzsünüz. Pek güzel söylediniz. Ağzınıza sağlık. Ben de ne diyeyim? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burası artık sizin de eviniz. Buyurun, afiyet olsun. Bir daha da ağzımızın tadı kaçmasın inşallah.
Amin. Amin.
İnşallah.
Amin.